Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Yeni keşfedilen bir canlı türünde gerçekleşebilen bazı biyokimyasal olaylar aşağıdaki grafikte verilmiştir. Numaralandırılmış biyokimyasal olaylardan hangileri bu canlı türünün ototrof özelliğe sahip olduğunun kanıtı olarak gösterilebilir demiş arkadaşlar. Burada ototrof özelliğe sahip olduğunun en büyük kanıtı ototrofların tanımına bakalım. İnorganik maddeleri kullanarak eğer organik besin sentezini gerçekleştiriyorsa bu direkt arkadaşlar üretici, yani ototrof canlı organizmadır. Bakıyoruz burada karbondioksit bir inorganik madde. Karbondioksit kullanarak ne üretmiş? Organik besin, şeker üretmiş. Birinci grafiğimiz zaten bize bunu direkt veriyor. E, amino asitleri kullanarak protein sentezlemiş. Ne demiştik? Ribozom organeli, ribozomal faaliyet, protein sentezi tüm canlılarda ortaktır. Bu evrensel olarak alabileceğimiz bir madde. O yüzden bir ayrım değildir arkadaşlar. Yine bakıyoruz şimdi özellikle suyu kullanıyor, oksijen üretiyor. Oksijen üretiyorsa bu da yine arkadaşlar organik maddeleri, yani organik besin sentezini gerçekleştiren, özellikle de fotosentetik atmosfere oksijen yönünden katkı sağlayan üretici canlı grubu olarak da alabiliriz. Her canlı A T P üretir, A T P'yi tüketir. Bu da yine her canlının canlılığını, faaliyet, canlılık faaliyetlerini devam ettirebilmesi için kesinlikle olması gereken bir faaliyettir. Cevabımız bir ve üç olacak. Bakın burada inorganik maddeleri kullanarak diyoruz. Yani örneğin karbondioksit ve suyu kullanıyor ve bunun sonucunda organik besin üretiyor. Yani glikoz arkadaşlar. Ama bu glikozu üretirken ayrıyeten oksijen de açığa çıkartabiliyor. Üçüncü grafiğimizde böylelikle açıklamış olalım. Bu şekilde cevabımızı yanıtlayalım. İkinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki tabloda B bir ve B iki türleri, türlerinin beslenme şekilleriyle belirtilmesiyle ilgili yapılan bir çalışma. Diğer şartlarda bakteri türlerinin üremesi için optimum düzeydedir. Yani diğer şartlar optimum düzeyde ama burada su, mineral, yani besiyeri içerisinde bakıyoruz su ve mineral var. Yani tamamen inorganik madde arkadaşlar. Yani burada bir canlının yaşayabilmesi için ancak üretici olması gerekiyor. Bakıyoruz üreme durumlarının olduğu yalnızca hani gelişmeye bırakılan bakteri türü B bir, B iki, B üç, yine B iki ve B bir verilmiş. Burada bakıyoruz arkadaşlar B bir besiyerleri hepsinde aynı. Hepsinde sadece inorganik madde var. Organik besin bulunmuyor. E, bakıyoruz B ikide arkadaşlar bir üreme var. B birde her koşulda olmamış üreme. Ne aydınlık ne karanlık ortamda. Sadece inorganik besin olduğuna göre demek ki B bir e, üretici değil, tüketici bir canlıdır. Ortamda besin olmadığı için üreyememiştir. Ama B ikiye bakıyoruz. Karanlıkta üreme göstermezken aydınlık ortamda üreme gösterdiğine göre B iki o zaman fotoototrof bir canlıdır. Yani demek ki fotosentez tepkimesini gerçekleştirebilmiştir. B bir bakteri türü ototrof özellik göstermez. Evet, heterotrof dedik. B iki bakteri türü fotoototrof olarak beslenir. Çünkü sadece aydınlık ortamda beslenebilmiştir. Yani daha doğrusu hayatını devam edebilmiştir. B iki bakteri türünde klorofil pigmenti bulunur demiş. Çünkü ışık enerjisini kullanacak, ışık enerjisini absorbe edecek. Evet, doğru, bulundurabiliyor. B bir bakteri türü inorganik maddeler bakımından ortama bağımlı değildir demiş. Arkadaşlar inorganik maddeleri tüm canlılar ihtiyaç duyar. Ama burada işte kendi organik besini üreten veya üretemeyen, hani iki farklı grup olabilir. Üretici, tüketici. Yoksa inorganik madde anlamında bir ayrım yapmıyoruz. Bizler de suya ihtiyaç duyuyoruz. Bir bitki de suya ihtiyaç duyuyor. Örneğin inorganik madde bağımlılığı hepimizde vardır. Tamamen çevreden alıyoruz. Üçüncü soruyla devam edelim. Arzu öğretmen ekolojik organizasyon düzeylerine ait bazı birimleri numaralandırmış kartlara yazmıştır. Birkaç tane arkadaşlar tanımımız var. Burada bu birimlerle ilgili diyor, küçükten büyüğe doğru sıralamamızı istemiş. Arkadaşlar ekosistem dersek çok basit bir tanımımız var. Belirli bir yaşam alanında bulunan canlı ve cansız tüm etkenler. Yani oranın ortam iklim koşulları, varsa su kaynağının işte tuzluluk oranı, pH'ı vesaire ve bütün canlıları almış oluyoruz. Komünite dersek yine belirli bir yaşam alanındaki sadece canlı organizmalar. Popülasyonlarda ise canlıların tümünü almıyoruz. Sadece tek tür alıyoruz. Yani bir türün oluşturduğu topluluğa, belirli bir yaşam alanındaki tek tür topluluğuna popülasyon diyoruz. Biyosfer nedir arkadaşlar? Bak, belirli bir alan belirlemiyoruz. Tüm yaşam alanları. Tüm yaşam alanları. Ezberleyebileceğiniz ya da işte aklınızda tutabileceğiniz en basit tanımlar arkadaşlar. Ee, ekosistem, komünite ya da popülasyonda bakın belirli bir yaşam alanı hep belirliyoruz. Ama biyosfer zaten tüm yaşam alanlarını alıyor. Ve şuna da dikkat edin, küçükten büyüğe dediğine göre en e, basit olan popülasyon, sonra komünite, sonra ekosistem ve en kapsamlı olan tüm yaşam alanlarını aldığına göre biyosfer. Bakalım şıklarımıza, cevabımız B olacak. Dördüncü soruda bir ekosistemde yer alan birincil tüketici canlı organizma canlılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir demiş. Arkadaşlar hemen bir besin piramidi çizelim. Besin piramidinde ne demiştik? Her zaman birinci basamakta üreticiler, ikinci basamakta tüketici bir, e, birinci tüketici demiş. Bu birinci tüketicilerde üreticilerle beslenen otçul organizmalardır. Genellikle tüketici iki dediğimiz çoğunlukla e, etçil organizmalar buraya giriyor.
E, ve tüketici üç varsa çoğunlukla bunlar da hem etçil hem otçul dediğimiz hepçil gruplara dahil olmuş oluyor. Yani bu özellikle de trofik düzey dediğimiz birinci basamağımız ve ikinci basamağımız kesin. Birinci basamakta her zaman üretici, ikinci basamakta otçul canlılar. Doğrudan üretici canlıyla beslenir. Evet doğru. İkinci tüketicinin besini olur. Evet üçüncü basamakta ikinci tüketici var. Herbivor yani otçul özellik gösteriyor. Besinlerini avlamak zorundadır. Burada avlanan arkadaşlar ancak karnivor olan gruplarda ya da işte bir hayvanla besleniyorsa avlanma yapabilir. Bitkiler zaten pasif hareket edebiliyor. Bir yere kaçabilecek durumları yok. O yüzden kesinlikle doğru değildir arkadaşlar. Aldıkları besin yapısında selülozu sindirebilirler. Evet doğru. Özellikle de otçul canlılarda kendileri sindirim enzimini üretemese de bakteri aracılığıyla aldıkları sindirim enzimiyle selülozu sindirebiliyorlar. Beşinci soruyla devam edelim. Kerem beraber ders çalıştığı arkadaşlarından ototrof türler bulunduran canlı alemlerine örnek vermelerini istemiştir. Kerem'in arkadaşlarının verdiği aşağıdaki canlı alemlerinden hangilerinin kabul etmemesi gerekir demiş. Burada baktığımızda ototrof demiş arkadaşlar. Ototrofların da iki türlüsü vardı. Birincisi fotoototrof, fotoototrof yani ışık enerjisini kullanıyor. Bir diğeri ise kimyasal maddeleri oksitleyen, kendi besinini üreten kemoototrof. Fotoototroflara kimlere örnek verebiliriz? Bitki, alg canlıları, örneğin öglena fotosentetik özelliğe sahip bazı bakteriler arkadaşlar. E, kemoototrofları ise sadece bazı bakteri ve arke gruplarında görebileceğimiz bir özelliktir. Yani ökaryotlarda bitki ya da işte alg gibi canlılarda görülmüyor. Bakteri olabilir. Protista, bakın yani öglena bir protistadır. Yani protista alemi, öglena canlısı. Bitkiler olabilir. Alg yine aynı şekilde protista aleminde yer alıyor. Ama mantar dersek mantarlar saprofit, ayrıştırıcı canlı olarak görülüyor doğada. Bunlar doğadaki organik atıkları parçalıyorlar. Hazır besinlerle e, besleniyorlar. Yani tüketici organizmalardır. Heterotrof grup olarak görülüyor. Cevabımız E olacak. Altıncı soruyla devam edelim arkadaşlar. Ototrof canlıların tamamıyla ilgili hangileri söylenemez demiş. Işık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürür dersek sadece fotoototroflar için söyleyebiliriz. Monomer organik besinleri polimer organik besinlere sentezleyebilme. E, bunu arkadaşlar hepsi yapabiliyor. Örneğin nişasta ya da glikojen sentezi gibi. Organik besinlerin ham madde olarak kullanılması ile A T P üretilir demiş. Yani Solunum tepkimelerinden bahsediyor. Her canlı enerji üretmek zorunda solunumla birlikte e, ister üretici ister tüketici ihtiyaç duyduğu inorganik maddeleri, mineral gibi zaten hep doğadan hazır alıyoruz. İster üretici ister tüketici tüm canlılar inorganik maddelerini doğadan hazır alır. Bunu da doğru kabul ediyoruz. Ortak bir şekilde alabiliriz. Organik besin sentezi için inorganik besinleri kullanıyorlar. Zaten tanımı neydi? İnorganik maddelerden organik besin sentezi gerçekleştiren canlı grupları. Bunu da ortak alıyoruz. Cevabımız A olacak. Yedinci soruyla devam edelim. Holozoik beslenen canlılarda hangileri söylenemez demiş. Holozoik beslenme aslında tüketici olarak görülen canlı organizmalarda, yani tüketicilerde üç farklı beslenme türü var gençler. Saprofit olabilir, ayrıştırıcı olabilir, hastalık etkenine sahip bir parazit canlı olabilir ya da yani tüketici olarak gördüğümüz diziler gibi büyük katı besinlerle beslenen holozoik beslenme görülebilir. Bunlarda da eğer otla besleniyorsa herbivor yani otçul arkadaşlar. Sadece başlıklarını dahi bilseniz birçok soruyu çözebilirsiniz bu tarz sorularda. Etle besleniyorsa arkadaşlar karnivor, karnivor yani etçil canlılar ve bir de hepsiyle yani hem et hem otla besleniyorsa omnivor yani hepçil olarak görebileceğimiz canlı grupları. Sindirim kanallarında hücre dışı sindirim yapabilme, holozoik besleniyorsa gelişmiş yapılı bir hayvandır. Sindirim sistemleri bulunuyor. Hücre dışı sindirim gerçekleştirir. Etçil beslenen ortak bir madde almıyoruz. Genel geçerli olan bir maddeyi bulmamız gerekiyor. B şıkkına baktığımızda etçil beslenen türlerde köpek dişleri gelişmiştir. Evet, özellikle de köpek, aslan, çita gibi canlılarda özellikle de ön kesici ve köpek dişleri oldukça gelişmiştir. Otçul beslenen türlerin sindirim kanallarında selüloz sindirim, sindirici bakteriler bulunuyor. Otla besleniyor ama selülozu sindirecek enzimi barındıramadığı için, bulunduramadığı için bu enzim arkadaşlar veren bir bakteri, mutualist bir ilişki söz konusu. Ceyhan'ı da doğru kabul ediyoruz. Dışarıdan aldıkları proteinleri hücre içinde doğrudan kullanabilme. Protein büyük yapıdadır arkadaşlar. Bunları ilk önce ön bir yıkım yani hidroliz tepkimeleriyle parçalamaları gerekiyor. Sindirmek zorundalar. Bu her koşulda yanlış, cevabımız D olacak. Sindirim enzimleri hücre içinde sentezlenir. Çünkü burada bir enzim, bir protein yapı sentezleniyor. Sentez yeri hücre içi ama faaliyet gösterdikleri yer hücre dışıdır, sindirim kanalıdır. Cevabımız D olacak.
Sekizinci soruyla devam edelim. Ekosistemde ayrıştırıcı olarak görev yapan organizmalar olaylarından hangilerinin gerçekleşmesinde rol oynar? Ayrıştırıcı dediğimiz canlı grupları doğadaki organik atıkları alıp parçalıyor. Ceset gibi ya da dışkı gibi doğaya bırakılan organik atıkların birikimini engelliyor. Madde döngüsüne katkı sağlıyor. Yine dediğimiz gibi organik atıkların birikmesini engeller. Yoksa öbür türlü her yer ceset olurdu. Ortamdaki inorganik madde miktarının belirli değerde tutulmasını sağlar. Bunu da alıyoruz çünkü neden arkadaşlar? Ee, bu özellikle de saprofit canlılarımız doğada biriken organik atıkları inorganik hale kadar parçalıyor. Ee, bunu yapan arkadaşlar saprofit canlılardır. Bu inorganik maddeleri alıp tekrar organik besine dönüştüren de üretici yani ototrof canlı organizmalardır. Bir döngüsel süreç, süreç gerçekleşiyor ve bu döngüsel süreçte de çok önemli bir basamakta yer alıyor. Saprofit canlılar, cevabımız E olacak. Ekosistemin abiyotik faktörlerden olan sıcaklık yukarıdaki diyagramlarda numaralandırılmış davranışlardan hangileri üzerinde etkiye sahip olabilir demiş. Üreme, evet arkadaşlar, canlıların üreme dönemleri var. Örneğin kediler Mart ayı diyoruz. Her bir canlının balıklarda göç etme süreçleri var. E, o yüzden bitkiler beslenme dersek örneğin kış uykusuna yatma eğilimi vardır. Göç etme kuşlarda örneğin kutuptan güneye doğru zaten kış uykusu da besine ulaşamadığı için kendine kış uykusu şeklinde ayılarda gördüğümüz olay, kutup tilkilerinde gördüğümüz olay, her dört davranışı da alabiliyoruz. Cevabımız E olacak. Onuncu soruyla devam edelim. Ekosistemde bulunan canlılar bu sınıflandırmanın oluşturabileceğini dikkat eden temel kriter hangilerinde olmuştur diyor. Bir ekosistemde canlı bulunuyor. Ana grupta hangi olmak üzere üç ana grupta sınıflandırılır demiş. Üretici, tüketici ve ayrıştırıcı diyorsak arkadaşlar aslında ekosistemi etkileyen faktörlerden bahsediyoruz biz. Canlıların birbirleriyle olan etkileşimlerinden bahsediyoruz. En temel kriter dersek ekolojik nişleridir. Yani beslenme türlerinden bahsediyoruz. Yani ekolojik niş dediğimiz işte yaşam ortamları demiş, beslenme ile ilişkilendiririz. Üreme demiş, beslenme değil, vücut büyüklükleri bu türün kendi özellik anatomik yapılarıyla da ilgili olabilir. Hücre yapıları, eukaryot, prokaryot dediğimiz bunlar da yine türün kendi genetik özellikleriyle olabilir. Ekolojik niş dediğimiz şey canlının yaşayabilmek için yaptığı her bir faaliyet ekolojik niş olarak değerlendiriliyor. Burada da beslenme ile ilgili herhangi bir durum verildiğine göre cevabımız Ceyhan olacak.